Herkese merhabalar. Ben TEİN Medya ekibinden Zeliha. Size her yeni teknoloji haberini paylaşmaya devam ediyorum. Günümüzde tıp ve teknoloji ne kadar ilerlemiş olsa da merkeze uzak taşralardaki hastanelerde hala bazı eksiklikler olabiliyor. İşte tam bu yüzden yeni bir cerrahi robot teknolojisi geliştirildi. Bu robot sayesinde inme ve anevrizma gibi acil durumlar yaşandığında cerrahlar uzaktan müdahale ederek hastayı tedavi edebilecek. Bu sayede merkezi hastanelerde çalışan beyin cerrahları uzak hastanelerde hastanelere müdahale edebilecek. Nörocerrah hastanın serebral kan damarlarında ince bir tel yardımıyla ilerleyerek pıhtıyı parçalayabiliyor. Röntgen kılavuzu ile görüntülenerek pıhtı parçalanıyor ya da ilaç yardımıyla çözülüyor. Fakat bu prosedürün olabildiğince hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çünkü beyinde oksijen yetersizliği gerçekleştiğinde geri dönülemez bir hasar oluşuyor. Fakat her hastanede beyin cerrahı yoksa müdahale edilene kadar iş işten geçmiş olabilir. Yeni sistem sayesinde cerrah uzaktan müdahale yapabiliyor. Büyük hastanede çalışan cerrah bilgisayarın faresini kullanarak kabloyu kan damarlarında ilerleterek geri çekebilecek. Ayrıca joystickle kolu oynatarak mıknatısı yönetebilecek. Bu sayede cerrah hastanın vücudunda mıknatısla kılavuz teli hareket ettirerek yönlendirebiliyor. Şeffaf model üzerinde yapılan denemelerde sadece bir saat eğitimle cerrahlar robotik teli istenen hedefe ulaştırmayı başardı. Bu sayede birçok hasta acil müdahaleyle kurtarılabilir. Bir başka videoda bir başka yeni teknolojiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.